To Mobile Legends!
Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Doğu girdik Emrah'la beraber.
Enemy reaches the battlefield.
Bugün sizlere hareket hızı botunu göstereceğim. Şu anki genel olarak bazı tanklara alıyorum. Baya güzel oluyor. Şöyle ürünlerimi de göstereyim size. İstikrar giriyorum. Nehir hızı girmiyorum.
Well played. Well played. Okay.
Bu adam buraya gitmesin ya Kagura. Şu yeni midler şu orman timinglerini hala anlayamamış ya. Sürekli midden bir tane minyon kaçırıyorlar. Sürekli oluyor bu. Çek kanka, bunu alırız. Kufra'da bir şey yapamaz. Arkasında Julian var. Ona göre oynayalım. Güzel hasar Emrah. Nice oğlum. Midi iter misin Kagura? Ben sadece burada görüş veriyorum. Teşekkürler. Oğlum. Sen ne yapıyorsun ya öyle? Bir an aklımı aldı Emrah sandım itti. Ben base tuşuna basayım. Ama bizimki oraya tek başına girerse ölme ihtimali var mı? Yok. Kufra yakın değil. Gusion 4 olursa ölür anca. Yaklaşıyorum bir de doğru.
First blood.
Çıkmaz mı ondan bir şey? Takas. Oha, bizimki devam ediyor lan. Adam çok iyi doşladı vallahi. Şunun flash'ını alalım. Q'yu atmayacağım son Q'yu. Flash atacağı yere doğru atarım.
You have slain an enemy.
Ha, kill'i çaldım gibi oldu ama pasifim geldi. Pasifim çok fazla hasar attı ya. Yine elden bir şey gelmez ona. Ve direkt Athena'ya gidelim.
An ally has been slain.
Gusion ulti atmış üstte. Ben buradaki farmı almak istiyorum. Oha, flash attı direkt. <laughs> Kanka farm kaçıracaksın zaten. Hızlıca alayım, 4 olayım. Burada bir şeyler bakarım. Bizimki tek başına neden oralara giriyor ki? Çok derin. Çok derin yani. Moskova ulti. Gelseniz var ya diyorsun da kankam. Yani XP ölüyor. Adamların XP'si oraya geliyor. Bir şey çıkaramayız ki. Belki keseriz Kagura'nın ultisiyle ya. Kagura'ya bakayım, Kagura atabilecek mi? Güzel.
Has been slain.
Gusion'un görüşü yok. O alamaz Turtle ya zaten. Adam Gusion oynuyor.
Ult is not ready.
Emrah'a gitmiş. Tamam Emrah iyisin oğlum. Gel gel Turtle'ı alalım. Turtle'ı alalım ama Gusion'un şeyi gidecek. Red'i gidecek.
Yani ready gidecek bedavaya. Normal şartlarda arkadaşlar bak şu ikisinin şunu yapmaması gerek. Gelip Turtle'la adamları coverlaması gerek. Benim aşağı gidip aşağı yardım atmam lazım. Tamam, Gusion kötü oynadı. Nice.
Has been slain.
İyisin lan Emrah!
You have slain an enemy.
Aha sattı sattı. Slow atacağım. Kagura yetişir mi ya? Baitleyeceğim burayı ben.
Killing spree.
Tek başımıza da keseriz. Kagura farmları vurmazsan adama vurursan çok tatlı olur. Tamam güzel. Başını aldık.
Okay.
Şimdi ben burada base atmayıp Emrah timing'e yetişir mi acaba? Bence böyle bir ekstra yapabiliriz dostlar. Böyle bir ekstra yapabiliriz. Yapacağız.
Ult is not.
Infoyu verdim dostum. Q at lan Emrah.
An enemy has been slain.
Skill'i yok, skill'i yok Emrah. Tanklıyorum biraz. Nice. Nice my friendo. Good job. Hani burada demek istediğim arkadaşlar görev dağılımı. Burada XP ve mid bizim adamı coverlasa ben burada gidip red'i de koruyabilirim. ADC'yi de koruyabilirim. Çünkü karşı jungle görüş vermiş.
Has been slain.
Valla ben base'deyim. Hala karşı ormana giriyorlar ama. Ultim yok.
Ult is not ready.
Aha. Dodge'layalım şunu. Bu bir ulti atarsa ölebilirim. Flash atacağım.
An enemy has been slain. An enemy has your team destroyed a turret.
Böyle bulaşmayacağım ona. Ultiye basılı tutuyorum. Gusion atlayabilir bu arkadaşı. Emrah gitmiş. Full kombosunu attı mı? Emrah ona bir şey yapamazsın yani. Çok vuruyor. Buradaki ormanı alır belki Gusion. Yani jungle görürse beni eğer tutarım da. Buff'ını alacak sanırsam. Yani hala yaklaşabilirler bana. Ama Khufra yanlarında. Benim görüşümü aldı. Biraz ilk de yakın olsalar hamle yapacağım ama bana denedikleri için görüşümü aldılar. Bir de Khufra bozdu bir tık benim. Rabi burada. Adamlar burada 5 kişi. Bizimkisi kule açacak herhalde. Mister tank kasıyormuş. Kankam tank kasıyorsan eğer o kuleye vurman tamamen saçmalık. Bence. Şahsi fikrim. AD kasıyorsan hadi neyse diyeceğim de. Emrah çok iyisin lan. Tek başına vallahi çok iyi dayandın. Güzel ulti.
An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has
Ultiye basıp tutuyorum Gusion için.
been slain.
Smite attı çok hızlı.
Attack the turtle.
Kagura görür mü beni bilmiyorum ama Kagura beni görse de damage etmeyecek arkadaşlar. Ben base atacağım ondan dolayı. Ya da base atmayayım ya. Kalayım burada.
An ally has slain the turtle.
Güzel. Karşılığında şey aldık. Yani görüşü verdiğimden dolayı bizimki rahatça Blue'ya girebildi. W'm var ya. Kufra bana bir şey yapamaz.
Initiate retreat.
Ben kolay kolay yakalanmam. Bu saatten sonra Emrah'ın peşinde oynayacağım arkadaşlar. Kufra atlayacak, elim W'de. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzelsin Emrah. Tamam, bana vurmaya devam ediyor. Ama şey gelecek. Emrah görünmezliği verdim, kaç. Misyon alacak takası. Bizim Mistar niye öldü acaba?
Not ready. Okay.
Elim W'de ya. Vuramaz beni. Kanka vallahi bilemiyorum. Bize Minstar'ın ultisi lazım. Abi karşıda iki tane büyücü var. Minstar hala büyü direnci kasmamış. Tuhaf. Yukarıda ne yaşanıyor? Bir küçük MS girdi. Bir küçük çaplı MS.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Koruyacağım seni, koruyacağım. Sıkıntı yok.
Ult is not ready.
Ya MS var. Ping atarken delaylı şekilde atıyorum. Abi Minstar. Kagura küçük yardım eder misiniz arkadaşlar? Sadece küçük yardım istiyorum. Yani bir şey istemiyorum. Ping bir bende mi? Aa bak adamda da çıkmış. Bilmiyorum videoda fark ettiniz mi arkadaşlar? Orada ben skill'ler atarken çok delaylı delaylı atıyordum.
Killing spree!
Minstar rica ediyorum. AD'ymiş gibi oynama. Takımın etrafında oyna kankam. Tank kasmışsın zaten.
Initiate retreat!
Geliyorum Emrah. Ne olursun ölme kanka. Şöyle doşlayayım onun W'sünü.
An enemy has
Bir tur daha öleceğim ama Kufra'yı kestirdim karşılığında. Neyse fena değil diyelim. Benim Ayaz almam daha doğru olur buraya. Ama itemden bir tanesini çıktım da. Neyse alalım yine de.
Wow wow Minstar. Arkadaşlar bu Minstar'a puanlama yapsanız ya 10 üzerinden kaç verirdiniz bu gameplay'e?
Is not ready.
Yemin ediyorum şundan üstüne ve ulti flash falan atsa hiçbir şekilde kaybetmeyiz hiçbir fight'ı.
Not ready.
Kufra'yı keseriz ha. Bunu da keseriz kanka. Çok iyisin oğlum. Kagura'mız ölmüş. Nasıl öldü bilmiyorum ama ölmüş. Bu şey yukarıda. Gusion. Burada az dürtüşebiliriz. Gusion şu sol tarafa geçecek. Gelsenize. Ya ultisini falan alalım. Bak, tam geçecekti. Timing yapamadık. Timing yapsak belki kesmiştik. Emrah midi itiyor'na dikkat et. O Kufra %100 flash ulti atacak sana kanka. Emrah öldü ya. Biz Emrah'sız var ya hiçbir şey yapamayız. Neyse haritayı soğutacağız artık. Ne yapalım arkadaşlar? Bir şey yapamayız.
Launch attack!
Bu ölecek. Büyü direnci yok çünkü. Bozamam. W'm yok.
An ally has been slain. Our turret is under attack. Has been destroyed.
Ya Arabi ulti atacak bana.
Our inhibitor turret is under attack.
Bizimkini görmeye çalıştım da Gusion kesti onu.
Been destroyed.
Bir şey çıkmıyor ya fightlardan.
Good game.
Şu an şey gibi hissediyorum. Tek başıma agro alıyormuş gibi hissediyorum. Takımdaki tek tank, tek front benim.
The enemy has slain Lord.
Neyse bakalım Emrah'la kazanmaya çalışacağız ya bu maçı. Kanka pompalı'yla deneyeceğim de oraya Emrah. O Robbie bakayım bu build'ine biraz zor ölür ya o. Neyse W'm var çıkarım. Base atıyorum da Emrah. Hadi bakalım. İyisin. Gel gel gel. Gusion öldü gel. Adama yardım edin.
Ally has been slain.
Oğlum ultiye bastım. Ultiye gidemedim. Ne alaka? Moskova ultiye devam etmem lazımdı. İyisin oğlum Gusion. Gusion diyorum. Amon.
An enemy has been slain.
Bizimkiler de Julian'ı kesmiş herhalde. Neyse fena değil.
Our turret is under attack.
Lord'u bence güzel defledik. Alev atışı Kagura!
Okay.
İyi bari ya Kagura gökkıran almamış. İyisin oğlum Kagura. Adamsın. Vallahi arkadaşlar bu maçı anca Emrah'la kazanırız. Diğer türlü çok zor. Ama beni Rabi korkutuyor.
Destroyed.
Oğlum adama tekme atacaktım. Duvara doğru iteyim de. Ve yine tekmeye devam edeyim. Minstar bir tane düz vuruş lan.
Our turret is under attack.
İlk de tekme atacaktım da Minstar çektiği için beni bozdu. Devamında da tekmeye devam edemedim. Kufra'nın W'su vardı. İyi bari onu da kesin. Güzel. Ama Emrah ölmüş.
Our turret has been destroyed.
Ölümsüzlüğü alayım. Bir tane parlak alırım belki.
Our inhibitor turret is under attack.
Şu Minstar var ya, bir tane Athena alsa çok fazla hayatta kalacak. Ama nişancı amblem girmiş. Nişancı amblem girip niye tank kasıyor ki? Emrah gel bir kanka, beraber oynamaya çalışalım. Güzel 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 güzel. Moskov sattı, Moskov sattı, Moskov sattı. Cezasını kesin buranın. Orabayı kovala. Kovala kovala, flash'ı yok. Düz vuruşla stun slow atacağım. Ya ne olur beni satma Minstar. Minstar satma beni. Boş yere ölümsüzlüğüm gitti ya. Neyse base atalım. Güzel. Şimdi bunların doğması 30 saniye. Lord'u alabiliriz. Moskov'un ultisi var sadece Lord'da. Bot push fena değil. Aha. Çok güzel. Burada kuleyi alıp Lord'a dönseler diyeceğim. Ya, oyun bitti lan. Aha oyun bitti şaka gibi. Ama Gusion tutacak orayı. Minyonlar çıktı çünkü. Minstar ultisi var mı? Yok. Emrah kule kilitledi. Minstar'dan mükemmel bir Q flash. Minstar. O nece bir Q flash'tı. Geleceği gördü. Yani Sharingan'ı var herhalde. Geleceği gördü ama biraz geç gördü. Neyse fena maç değildi. Emrah çok düşmedi. Amon eline sağlık. Kötü oynamadı Amon, iyi oynadı ya. Video bu kadar arkadaşlar. Like, yorum atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Evet, evet, evet.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Şöyle hareket hızı botumuzu tekrardan önerelim.
Deployed.
Arkadaşlar unutmayınız, bu hareket hızı botu genel olarak Grock ve Chou gibi çarlar için mantıklı. Bir de Franco'da tabii ki de. Aslında XP'de YZ'miz var. Bir level gank atabiliriz. Bir push'u alırız ha bunlardan. Çünkü benim patlama ürünüm var. Ve Chou oynuyorum. Biraz bu arkadaş fazla vurdu bana.
First blood.
Beni kesti cidden ya. Vallahi. Flash'ımı atmak istemedim. Aslında atsam daha mantıklıydı ama. Bir tık kötü oynadım orayı.
Beni şeyden dolayı kesebildi arkadaşlar. Mid push'unu kaleye aldığı için şeyin mid lane'in skill'lerinin hepsi duruyordu. Ondan dolayı. Ben bir XP'ye gitmek istiyorum.
An enemy has been slain.
Gitmek istiyorum ama adam ayık. Çok mantıklı bir çalıda duruyor. Şöyle skill yemek istemiyorum.
Has been slain.
Bir solo kill yemiş bizimkisi. Yukarıda. Yalnız bizimkinin flash'ı yok. Ölebilir burada. Biraz erken oyuna kötü başladık ya. Bir de hayır anlamadım. YZ nasıl ölüyor lan yukarıda? YZ normal şartlarda dövmüyor mu şeyi? Terizdayı. Savaş narası girmiş. Kaplumbağaya bunlar direkt başlamıştır. Şimdi kendime doğru çekeyim de. Bizimkinin smite'i yokmuş. Da burayı kazanamayız. Çıkalım, Terizla ulti atar bize. Ha, boşuna devam ettik ya. Zaten görüş vermiştim. Turtle'ın canı birdi. Aha. Ah be. 4 değilim ki. Joy'umu neden aldın diyor. Adamın nicki Roger anasını satayım. Anlamadım ki bir şey. Emre abi belki bir şeyler çıkarırız ya buradan. Bunun safı yok. Abi şu sohbete bak ya. Eminim tam var ya. IQ gereksinimi lazım ya bu arkadaşlara. Emre abi bekle. 4 level alayım. Ultisini aldık. Emrah beni yakından görse belki ulti açtırdım ama görmedi ya. Fark etmedi.
Request backup.
Ben atlayacak. Yo. Neyse kanka geliyorum yardıma sana. Geliyorum da zor. Bu da coverlıyor. Ben buraya sızdım sanırsam.
Güzel, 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 güzel. Güzel Emrah. Aferin. Aferin oğlum. Böyle ol. Joy top'a gitmeyip Turtle'a gelsen sanki daha tatlı, güzel olur gibi. Boşuna devam ediyoruz yukarıda. Şunu slowlayayım da. Ultim yeni geldi.
The enemy has slain.
Yani Roger aldı Turtle'ı. Terizla'yı dodge'larsam W ulti atar. Niye Turtle'a gitmiyoruz anlamıyorum ki abi. Haritada boş yere vakit kaybediyoruz ya. Terizla atlayabilir. Elim W flash'ta. Şey W ulti'de. Kaleye de sağ taraftan bakıyor mu? Bota inmiş. Emrah'ı yakalayamazlar ya. Joy oynuyor yani. Joy diyorum pardon. Bunu aradan çıkardık. Şuna skill atabilirim. Güzel. Aha içeride kaldı. Şunu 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 şunu. Attım slow. Slow attım. Ulti. Nice. Güzel ulti. Kill almak istemiyorum. Güzel. Bravo. Tamam, fena değiliz şu an. Şu an fena değiliz.
Our turret has been
F yok diğer. Tamam kanka. Adamsın. Adamsın Emrah'ım. Adamın dibisin Emrah'ım. Sen bana böyle infolar ver. Sonra gel canımı al. Al benden al.
destroyed a turret.
Gidelim mi? Gel gel kaydırak. Kaydırak tekme atayım. Kaydırak yok ki. Dur gelecek mi? Kaydırak ne zaman çıkıyor oğlum? Bak bir şeyler oluşuyor orada. Kaydıraksız. Bak kaydırak şimdi çıktı. Kaydırakla tekme atabilirdim. Flash'ım boş yere gitti. Neyse kaydırağı alalım. Burada da görüşümüz var. Şöyle çıkalım şuradan. Roger farmlamaya devam ediyor. Oğlum adam hala kuleye vuruyor lan.
Our turret has been destroyed.
Gel Emrah keselim şunu. Biraz yavaş tekme atayım da yetişsin. Duvardan gidecek. Slow atabilirsem. Attım slow kanka, ultiye patlar. Şuna da vur. W'm var, W'm var, kaçarım.
Gel bana gel, görünmezlik vereceğim. Kanka kule altına girdin. Gel buradan, gel buradan dümdüz üstlerine gideriz. Slowlayacağım bunu. Slowladım. Gel kanka kite'laya kite'laya keseriz lan Emrah bunu. W'ye dodge'larsam ölmeyeceğim sanırsam. Nice.
Our turret has been destroyed.
Nice. Güzel taşlaştır. Bravo. Bravo team.
Ally has slain the turtle.
Aferin. Tam van vanlık maç he.
Your team destroyed a turret.
İyi var, aracı çok şey yapamadı, farm yapamadı.
Our turret is under attack.
Aha. Yok bir şey çıkmaz. Geliyorum kanka. Kaleye midde. Al bunu.
Slain.
Emrah kaleye gelsene. Bu buradan yürüyecek %100. Oğlum adamlar midi açıyor la. Neyse şunu kes kanka. Emrah?
Our turret has been destroyed.
Kanka devam ederdik aslında ya Emrah. Ne dedin o işe? Bunu kes o zaman.
Our turret is under attack.
Aç ultiyi. İyisin. Uf, adam var ya o kadar tank ki çok zor öldü. Çünkü ayazı bitmiş ondan dolayı. Ben ne alsam ya? Ayaz alabilirim aslında. Bu çünkü bota iyilik girmiş. Yani Ayaz mı alsam, ölümsüzlük mü alsam? Bakayım takıma. Takımda anti heal'di ki kimse anti heal almamış. Neyse hadi alalım.
Our turret is under attack.
Emrah gel yaparız bir şeyler ya. Kaydıra bana sal. Tekmama atmama hiç gerek yoktu. Ölürdü zaten. Dümdüz ölürdü. Oy çok iyi ulti. Lan deşim bitti.
Legendary. Ally has
İyisin oğlum Emrah eş. Joy keser mi? Onu YZ dive atarken öldü çünkü. Ah be bir hit. Joy kesti büyük ihtimalle onu ya.
been slain. We're ahead in gold. Your team turret.
Emrah'ın şu an yani çok insani bir farmı yok. Çok fazla farm var ama bizdeki farm farkı sadece Emrah'ta baksana. Diğerleri hep gold diff yemiş. Ya oyun bu durumdayken nasıl gold diff yiyebilirsiniz ki ya takım arkadaşlarım. Kaç kanka bundan ultiye. Sonra gel hepsini kes. Ama adam W ile kaçtı. Oğlum cidden ultiye gidiyor bizimkisi.
Legendary.
Şöyle W atmam lazım ölmeyeyim.
Double kill.
Ha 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 ha. Gel kanka onu slowlayacağım ben düz vuruşlarla. Gel gel kovala.
Hoppa. Hiç beklemedikleri bir yere flash. Hop dodge. Hop dodge. Hop dodge. Dodge dodge dodge. Hop. Salsacı Chou. Ne diyorsun sen ya? Oğlum bizim Valentin AFK mıydı lan? Allah'ım.
Team destroyed a turret.
Allah'ım neydi benim günahım? Emrah yeme ondan ultiyi. Bunlar Lord'u kesiyor oğlum. Kapat şunları da ulti atalım. Şey Van Van'a ulti açtıralım canım. Van Van'ın canı az. Aha güzel ulti. Nice. O onu kesti. Beni kovalar mı? Yok, bir daha açalım. Zaten Lord kafa atacak. Güzel patlama da gitti. Oğlum adam korkmadan benim üzerime geliyor hala ya. Ne değişiksin. Kimi? Benim W'ne Terizla atlar diye de. Yok öyle bir hamle denemiyor hala. Uy Terizla o nasıl bir yürüyüş. Güzel Emrah ultiyi açtı yine. Kanka o Terizla çok dayanır ya Emrah. Hayır. Q bastım ki vuramayacaksın ki bana. Q bastım diyorum pardon. Görünmezlik bastım. Kanka vallahi çok hasar yedin ya Emrah. Shutdown kime gitti? Kanka damage yemez ki. Baksana bu build'ine Terizla'nın. Normal yani. Bir de şu anki Terizla güçlü. Bir de Terizla'yı beğeniyorum ben gerçekten. Joy gelse atarım da çok uzak. Neyse saldım. Ben Emrah'a ulti açtırayım yine arkadaşlar. En kötü ultiyi faillesem bile yine ulti açtırırım Emrah'a. Kanka dikkat et, çok şey yapma da 5 kişiler. Go go go. Global oynayalım abi. Safe şekilde global oynayalım. Terizla'ya baksana, adamda blue bile var. Adam takımın jungle'ı gibi oynuyor.
Ben öndeki Teriz'de ya da kaleye atsam güzel olur. Yani hiç tanklara manklara bulaş şey, tanklara diyorum. Hiç böyle arkadaki carry'i, arkadaki AP'yi, arkadaki ADC'yi atayım, şov yapayım yok.
月を見るたび 思い出せ。
Kendi ADC'me ulti açtırayım daha mantıklı.
俺が怖いのか？
Burada görüş var mı ya? Go kanka Emrah.
月を見るたび思い出せ。無駄だ。
Killing spree.
Vallahi tekmeye direkt kimi geldi.
Enemy double kill. An enemy
Ben yine senin önündeyim Emrah. Oynatacağım seni. Kaç mıydı kanka? Uf, çok iyi skill. Nice. Ultiyi aldık. AP'nin. Güzel ulti. Şöyle üzerine gideyim de. İyi bari öldü adam.
has been slain.
Zıplattım ikisini.
Has been slain.
Ah be, adam düz vuruşla yenilememi bozdu.
Triple kill.
Bravo oğlum Emrah.
Wiped out.
Ne oluyor lan, deprem mi oluyor oğlum? Yani ev sallandı.
Victory!
Güzel maçtı. Fena değildi arkadaşlar. Fena değildi. Biraz ara verdim arkadaşlar. Yıldız kasmamaya başladım. Khufra'da en son global 3'tüm. Global kaça? 10'a mı ne düştüm? Kasmak zor ya arkadaşlar. Gerçekten kasmak zor. Çünkü oyun bulmuyor. Bakın 100 yıldız olmamaya çalışıyorum oyun şey bulsun diye. Yani 100 yıldız olmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar çoğu videosu bu kadardı. Hareket hızı çoğunun mantığı zaten. Tek size açıklamasını yapayım. Haritada çok hızlı şekilde gezip rakipten önce bir yerlerde bulunuyoruz. Takımımıza pozisyon yaratıyoruz. Tamamen yani mantığı bu. Video bu kadardı. Beğeni atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.